Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, bu videomuzda çok önemli bir seyyidül istiğfar duasını seslendireceğiz. Peygamber Efendimiz bu seyyidül istiğfar duası için şöyle buyurmuştur. İstiğfarın en üstünü kulun Allah'a karşı en güzel tevbesidir. İnşallah güzel bir istiğfar dinleyeceğiz hep birlikte. Seslendirmeye geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmına bir amin yazmayı unutmayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme ente Rabbi la ilahe illa ente halaktenî ve ene abdüke ve ene ala ahdike ve va'dike mesteta'at. Eûzu bike min şerri mâ sana'tu ebû'u leke bi ni'metike aleyye ve ebû'u leke bi zenbî fağfir li fe innehu la yağfiru zunube illa ent. Allah'ım, sen benim Rabbimsin. Senden başka hiçbir ilah yoktur. Beni sen yarattın. Ben senin kulunum. Gücüm yettiği kadarıyla senin akdin ve vaadin üzere bulunuyorum. Yaptığım fenalıkların şerrinden sana sığınırım. Üzerimde olan nimetlerini itiraf ederim. Günahımı da itiraf ederim. Beni bağışla. Çünkü senden başka hiçbir kimse günahları mağfiret edemez. Allahümme ente Rabbi la ilahe illa ente halaktenî ve ene abdüke ve ene ala ahdike ve va'dike mesteta'at. Eûzu bike min şerri mâ sana'tu ebû'u leke bi ni'metike aleyye ve ebû'u leke bi zenbî fağfir li fe innehu la yağfiru zunube illa ent. Allah'ım, sen benim Rabbimsin. Senden başka hiçbir ilah yoktur. Beni sen yarattın. Ben senin kulunum. Gücüm yettiği kadarıyla senin akdin ve vaadin üzere bulunuyorum. Yaptığım fenalıkların şerrinden sana sığınırım. Üzerimde olan nimetlerini itiraf ederim. Günahımı da itiraf ederim. Beni bağışla. Çünkü senden başka hiçbir kimse günahları mağfiret edemez. Allahümme ente Rabbi la ilahe illa ente halaktenî ve ene abdüke ve ene ala ahdike ve va'dike mesteta'at.
Eûzü bike min şerri mâ sana'tu ebû'u leke bi ni'metike aleyye ve ebû'u leke bi zenbî fağfir li fe innehu la yağfiruz zunûbe illâ ent. Allah'ım, sen benim Rabbimsin. Senden başka hiçbir ilah yoktur. Beni sen yarattın. Ben senin kulunum. Gücüm yettiği kadarıyla senin akdin ve vaadin üzere bulunuyorum. Yaptığım fenalıkların şerrinden sana sığınırım. Üzerimde olan nimetlerini itiraf ederim. Günahımı da itiraf ederim. Beni bağışla. Çünkü senden başka hiçbir kimse günahları mağfiret edemez. Allahümme ente Rabbi la ilahe illa ente halaktenî ve ene abdüke ve ene ala ahdike ve va'dike mesteta'at. Eûzü bike min şerri mâ sana'tu ebû'u leke bi ni'metike aleyye ve ebû'u leke bi zenbî fağfir li fe innehu la yağfiruz zunûbe illâ ent. Allah'ım, sen benim Rabbimsin. Senden başka hiçbir ilah yoktur. Beni sen yarattın. Ben senin kulunum. Gücüm yettiği kadarıyla senin akdin ve vaadin üzere bulunuyorum. Yaptığım fenalıkların şerrinden sana sığınırım. Üzerimde olan nimetlerini itiraf ederim. Günahımı da itiraf ederim. Beni bağışla. Çünkü senden başka hiçbir kimse günahları mağfiret edemez. Allahümme ente Rabbi la ilahe illa ente halaktenî ve ene abdüke ve ene ala ahdike ve va'dike mesteta'at. Eûzü bike min şerri mâ sana'tu ebû'u leke bi ni'metike aleyye ve ebû'u leke bi zenbî fağfir li fe innehu la yağfiruz zunûbe illâ ent. Allah'ım, sen benim Rabbimsin. Senden başka hiçbir ilah yoktur. Beni sen yarattın. Ben senin kulunum. Gücüm yettiği kadarıyla senin akdin ve vaadin üzere bulunuyorum.
Yaptığım fenalıkların şerrinden sana sığınırım. Üzerimde olan nimetlerini itiraf ederim. Günahımı da itiraf ederim. Beni bağışla. Çünkü senden başka hiçbir kimse günahları mağfiret edemez. Allahümme ente Rabbî lâ ilahe illâ ente halaktenî ve ene abdüke ve ene alâ ahdike ve va'dike mesteta'at. Eûzü bike min şerri mâ sana'tu ebû'ü leke bi ni'metike aleyye ve ebû'ü leke bi zenbî. Fağfir li fe innehu la yağfiru zunube illa ent. Allah'ım, sen benim Rabbimsin. Senden başka hiçbir ilah yoktur. Beni sen yarattın. Ben senin kulunum. Gücüm yettiği kadarıyla senin akdin ve vaadin üzere bulunuyorum. Yaptığım fenalıkların şerrinden sana sığınırım. Üzerimde olan nimetlerini itiraf ederim. Günahımı da itiraf ederim. Beni bağışla. Çünkü senden başka hiçbir kimse günahları mağfiret edemez. Allahümme ente Rabbî lâ ilahe illâ ente halaktenî ve ene abdüke ve ene alâ ahdike ve va'dike mesteta'at. Eûzü bike min şerri mâ sana'tu ebû'ü leke bi ni'metike aleyye ve ebû'ü leke bi zenbî. Fağfir li fe innehu la yağfiru zunube illa ent. Allah'ım, sen benim Rabbimsin. Senden başka hiçbir ilah yoktur. Beni sen yarattın. Ben senin kulunum. Gücüm yettiği kadarıyla senin akdin ve vaadin üzere bulunuyorum. Yaptığım fenalıkların şerrinden sana sığınırım. Üzerimde olan nimetlerini itiraf ederim. Günahımı da itiraf ederim. Beni bağışla. Çünkü senden başka hiçbir kimse günahları mağfiret edemez.